Herkese merhaba arkadaşlar. Excel'de tablomuzu yaptıktan sonra bu tabloyu grafiksel olarak görmek isteyebiliriz. Kısaca bunu nasıl yapabiliriz bakalım. Benim burada bir tablom var. C T R L A ile bunu seçtim. Ekle bölümünden grafikler bölümüne geldim. Grafiklerde alt bölümde tüm grafiklere bakını tıklıyoruz küçük ok işaretine. Tüm grafiklere bastım. Burada çeşitleri mevcuttur. Ben sütun grafiği yapacağım. Sütunu seçtim. Tamam dedim. Evet, karşıma bakın. Vergi borcunun tutarları, mükellefin adı ve vergi kimlik numaralarının yazdığı karışık bir tablo geldi. Ben bu grafiği, tabloyu düzeltiyorum. Kendime göre düzenlemek istiyorum. Burada çok önemli iki tane bölüm var. Satır sütun değiştir. Bakın veri bölümünde. Veri seç. Bu ikisi arasında oynamalar yaparak grafiğimi yönlendiriyorum. Veri seçe tıklıyorum. Veri seçte yatay eksendeki kısmı düzenleyeceğim. Düzenle diyorum. Benim yatay eksenimde sadece mükellefin isimleri görünsün istiyorum. Bakın yatay eksende hem V K N hem şirket adı göründüğünü kendisi işaretledi, dönüyor bakın. Buradan sadece mükellef adlarını seçtim. Tamam'a bastım. Tamam dedim. Bakın grafiğimi büyütelim. Şöyle ortalayalım. Sadece mükellef adlarının olduğu ve borç tutarlarının olduğu grafiği yaptım. Yine şurada artı var bakın. Artıya basalım. Burada grafikte neler gözüksün? Eksenler gözüksün mü? Evet. Eksen başlıkları gözüksün mü? Evet dedim. Eksen başlıklarını tıkladım. Eksen başlığını örneğin şuraya tıklıyorum. Eksen başlığımın adı ne? Borç tutarları değil mi? Buraya borç tutarları diye yazdım. Diğer kısmı siliyorum. Boş başlığı kısmını. Aşağıya da mükellef isimleri diyelim. Tıkladık. Mükellef isimleri. Tamamdır. Bu şekilde eksen başlığı da olabilir. Bu çizgi grafik alanına sonradan bakalım. Yine stil var bakın, grafik stillerimiz. Buradan tam grafiğinizi farklı farklı pozisyonlara, şekillere getirebiliyorsunuz seçerek. Yani o biraz şekilsel boyutu. Artıya geldim yine. Tabii benim istediğim bu değildi. Tekrardan gelelim. Hangisini istiyorum? Bunu istiyorum mesela. Veya bunu. Veya bunu.
Diyelim birincisini istedim. Grafikte her bir mükellefin üstünde borç tutarları yazıyor. Bunların üstüne tıkladığımda arkadaşlar hepsini seçti. Ben bunu görmek istemiyorsam delete bastım ve sildim. Onun dışında yine artı pozisyonundayken kılavuz çizgilerim gözüksün mü? Bakın gözüksün. Gösterge gözüksün bu şekilde. Veya eğilim çizgisi gözüksün. Veri etiketleri bakın bunlar. Şunların her biri veri etiketi. Gözüksün gözükmesin. Veri tablomuz bu şekilde mi? Bunları kendiniz seçerek grafiğimizi ne yaptık? Sadeleştirebiliriz. Bunun dışında grafik türünü grafiğin üzerinde bakın tasarım ve biçim. Grafik açıldığı zaman karşımıza bunlar gözükmüştür. En temel haliyle grafiğimizi bu şekilde oluşturabiliriz. Ve bunu bakın sağına tıkladığınız zaman çeşitli stiller, grafik türünü değiştirirler gelmektedir. Verilerimi üstüne tıklıyorum grafiğimin. Tasarımdan veri seç ve satır sütun değiştir bölümlerinden hangi verilerim grafikte gözüksün, yatayda ne gözüksün, dikeyde ne gözüksünü kendiniz buradan ayarlayabilirsiniz. Bunu kaydetmek istiyorum örneğin. Şu grafiği alıyorum. Kes diyorum. Gidiyorum boş bir bölüme. Artıyı ekleyelim. C T R L V ile ne yaptım? Yapıştırdım ve bu sayfaya kaydetmiş oldum. Teşekkürler.